Selamlar. Bugün senin için Türk futbolunun o e, transfer kazanına bir dalalım dedik ama bu defa spot ışıkları tamamen Beşiktaş'ın üzerinde.
Evet, evet, bayağı sıcak günler yaşanıyor orada.
Elimizdeki kaynaklar hem güncel haberler hem de uzman yorumları. Amacımız Beşiktaş'ın bu yaz neler planladığını, ne gibi zorluklarla karşılaştığını biraz daha netleştirmek senin için.
Aynen öyle. Beşiktaş için gerçekten eee, çok kritik bir dönem. Takımı yenileme hedefi var. Bir de tabii Avrupa maçları geliyor Temmuz sonunda.
Evet, o çok yakın.
Zaman dar yani, yapılacak iş çok. Kaynaklar da bunu söylüyor zaten. Birçok pozisyonu takviye şart gibi.
Bu acele çok bariz değil mi? Kaynaklara göre Solskjaer de bastırıyormuş, İlk yurt dışı kampı başlamadan forvet, sol kanat, bir de o önemli altı numara pozisyonlarına kesin transferler bekleniyor.
Kesinlikle. Ama ihtiyaçlar orada bitmiyor tabii.
Bitmiyor, evet. Bekler, stoper arayışı, sağ kanat, liste uzayıp gidiyor. Hele Masuaku gidince sol bek acil oldu.
Tabii tabii. Ve işin e, belki de en çetrefilli kısmı yabancı oyuncu sayısı. Düşünsene, şu an on beş yabancı kontratı var takımın.
on beş. Çok fazla.
Evet, yani yeni birini almak için mevcutlardan bazılarıyla yolları ayırman gerekiyor. Şimdilik sadece Masuaku gitti. Bu dengeyi kurmak, yani kim gidecek, kim kalacak, kim gelecek, bu yönetimin bu yazki en büyük sınavı olacak bence.
O zaman hemen en sıcak noktaya, forvete bakalım. Simon Banza için Braga'ya resmen rest çekilmiş diye duyduk. Doğru mu bu?
Öyle konuşuluyor, evet. Kaynaklar diyor ki iki nokta beş milyon euro kiralama, yedi nokta beş de zorunlu satın alma teklif edilmiş ve on gün süreniz var denmiş Braga'ya.
Vay be. Sert girmişler yani. Ya kabul etmezlerse? Bu biraz riskli değil mi?
Riskli ama belki de Beşiktaş'ın artık pazarlıklarda daha net durduğunu gösterme çabasıdır, kim bilir. Bir de alternatif konuşuluyor tabii.
Kim o?
Genk'ten Tosin Arokodare. O da böyle bir doksan yedilik dev gibi bir pivot santrfor.
Hmm, Banza'dan farklı bir profil yani. Biri daha bitirici, diğeri pivot. Bu da Solskjaer'in farklı planları olduğunu mu gösteriyor acaba?
Olabilir, evet. Sadece oyuncu değil, belki de farklı oyun tarzları için seçenek yaratmaya çalışıyorlar.
Bir de Ciro Immobile ismi var tabii. Onunla da maaş indirimi ve maç başı ücretler konuşuluyormuş. Menajeri İstanbul'a çağrılmış hatta.
Evet, Immobile tecrübesiyle tabii ki önemli bir isim ama yaşı ve maaşı. O yüzden oynadıkça kazan gibi bir formül mantıklı olabilir. Performansa dayalı bir anlaşma yani.
Mantıklı evet. Kanat için de bir isim önerilmiş galiba, Nice'den Boga.
Aynen, Jeremy Boga. O da enteresan bir oyuncu, potansiyelli.
Peki sağ bek? Orada da tanıdık bir isim geçmiş. Osayi-Samuel, Fenerbahçe'den.
Evet, onun durumu sorulmuş ama istediği rakamlar biraz şey, yüksek bulunmuş galiba. iki buçuk milyon euro maaş artı imza parası.
Oo, bayağı yüksek.
O paraya daha farklı bir profil bulunmaz mı sence de?
Kaynaklardaki yorumcular da onu söylüyor aslında. Yani Osayi atletik, hızlı ama o bütçeyle belki teknik kapasitesi, oyun aklı daha yüksek bir bek bulunabilir. Bu biraz tercih meselesi tabii.
Orta saha içinde Salih Özcan adı geçiyor Dortmund'dan ama orada başka talipler de varmış sanırım.
Evet, Galatasaray'ın da devrede olduğu söyleniyor. O iş biraz zorlaşabilir.
Peki bu kadar isim konuşulurken kadroyu rahatlatmak için kimler gidici? Chamberlain ne olacak mesela?
Onun durumu belirsiz hala ama El Musrati'nin ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Oyuncu da istiyormuş gitmeyi, kulübe zorluk çıkarmayacakmış.
Anladım. Paulista için Brezilya'dan teklifler olabilir deniyor. Muleka, Onana, onlar da listede galiba.
Evet, Muleka ve Onana'yla da yolların ayrılması planlanıyor gibi duruyor ama asıl karmaşık durum Gedson Fernandes'te.
Ah evet, o meşhur yüzde ellilik Benfica payı meselesi.
Aynen o. İşleri çok karıştırıyor. Yani satsam bile gelecek paranın yarısı Benfica'ya gidecek, kalan parayla da onun kalitesinde birini bulmak çok zor. Yönetim de Benfica ile anlaşmadan göndermem diyormuş.
Yani eli kolu bağlıyor resmen o madde.
Tam olarak öyle.
Bir de genç Semih Kılıçsoy var. Onun için kiralama formülü konuşuluyormuş, doğru mu? Hollanda'dan Utrecht teklif yapmış ama.
Evet, teklif gelmiş ama Beşiktaş'ın istediği rakamların çok altındaymış. Yani on beş yirmi milyon euro gibi bir beklenti var deniyor. Teklif onun yanına bile yaklaşmamış.
Anladım ama kiralama fikrine sıcak bakılıyormuş galiba.
Evet, Semih'in gelişimi için bir sezon düzenli oynayabileceği bir yere kiralanması fikri mantıklı bulunuyor. Oyuncunun kendisi de istiyormuş bunu. Üzerindeki baskı azalır, daha güçlü döner diye düşünülüyor herhalde.
Mantıklı bir yaklaşım olabilir. Başka kimler var gidiş listesinde adı geçen?
Şey, Zaynutdinov'a Rusya'dan Dinamo Moskova'nın ilgisi olduğu söyleniyor. Tayyip Talha'yı da Kasımpaşa istiyormuş.
Bu arada kaynaklarda çok kısa da olsa Trabzonspor'la ilgili notlar da vardı. Orta saha için Duda, forvete eski oyuncuları Onuachu'yun. Evet.
Evet, bir de Uğurcan Çakır için Monaco'nun ilgisi olduğu bilgisi geçiyordu.
Ve tabii Salih Özcan konusunda Galatasaray rekabeti, onu da unutmayalım.
Aynen, o da önemli bir detay Beşiktaş açısından.
Yani özetlemek gerekirse Beşiktaş'ı hem kadroyu yeniden kurma, hem şu yabancı sınırını idare etme, hem de kısıtlı bütçeyle Avrupa'ya iddialı bir takım çıkarma gibi eee, bayağı zorlu bir denklem bekliyor.
Kesinlikle çok bilinmeyenle bir denklem bu. Yoğun, stresli bir yaz olacak gibi görünüyor Beşiktaş için ve akıllardaki o büyük soru, bütün bu hedefler, engeller ve daralan zaman düşünüldüğünde Beşiktaş gerçekten istediği gibi rekabetçi bir kadroyu UEFA elemelerine yetiştirebilecek mi? İşte asıl mesele bu. Yoksa bazı pozisyonlarda, bazı isimlerde mecburi tavizler mi verilecek? Bunu hep birlikte izleyip göreceğiz. Çok hareketli günler bizi bekliyor futbolda.